Sí, fue un, un partido duro contra un equipo muy organizado, especialmente primero quince veinte minutos salieron fuerte, pero luego nos colocamos mejor y supimos cerrar el partido en mejor manera que, que hemos querido.
Öncelikle zor bir maç oldu tabii ki. Bir takıma karşı, iyi organize olmuş bir takıma karşı oynadık bugün. Özellikle ilk on beş yirmi dakika belki bizden daha iyi başladılar. Onlar istedikleri gibi başladılar. Biz istediğimiz başlangıcı yapamadık belki ama sonrasında yirmi dakikanın sonrasında biraz daha oyunda istediğimiz üstünlüğü kurabildik diye düşünüyorum ve maçı da istediğimiz şekilde bitirdik. Öncelikle ben de dönmekten dolayı çok mutlu olduğumu ifade etmek zorundayım tabii ki. Çünkü buraya futbol oynamaya, futbolun tadını çıkarmaya, takım için mücadele etmeye, elimden gelenin en iyisini yapmaya gelmiştim. Bunu yapmaya çalıştım ama maalesef bir sakatlık sebebiyle bir süre ara vermek zorunda kalmıştım. Dönmek benim için de çok önemliydi. Ancak şu an hem takımın form durumu, hem kendi fiziksel durumum, hem kendi performansım adıma mutlu olduğumu ifade edebilirim. Bizim yapmaya çalıştığımız her maç, her gün Trabzonspor'u daha yukarıları, hak ettiği yerlere taşıyabilmek, iyi de gidiyoruz şu anda.
De verdad que estoy dando todo, todo lo que tengo para ayudar a los, a los jóvenes, especialmente a los defensores.
Öncelikle sizin de bahsettiğiniz gibi ilk geldiğim anlarda Denswil ile beraber oynuyorduk. Kendisine de şunu ifade etmem gerekir. Kendisi gayet iyi bir oyuncu. Burada daha önce şampiyonluk yaşamış. Burada önemli maçlar, önemli mücadeleler ortaya koymuş bir oyuncu. Bu konuda tabii ki kendisine olan saygımızı ifade etmek gerekiyor. Ama şu an sizin de bahsettiğiniz gibi yine Arsen'le beraber oynuyoruz. Arsen'i ilk gördüğümde ilginç, çok yetenekli ve kaliteli bir oyuncu olduğunu görmüştüm. Trabzonspor'a çok büyük mutluluklar yaşatacak bir oyuncu olduğunu görebiliyorum. Ben de sizin de bahsettiğiniz gibi tecrübeli bir oyuncu olarak özellikle savunmada, defans pozisyonunda oynayan arkadaşlarıma tecrübelerimi paylaşarak, onlarla konuşarak, belki onlara yardımcı olarak daha iyiye gitmelerini, Trabzonspor'u daha mutlu etmelerini sağlamaya çalışıyorum ben. Öncelikle aslında bizim için düzensiz bir sezon olduğunu ifade edebiliriz. Çünkü istediğimiz gibi başlayamadık biz bu sezonu. Ama sonrasında biraz daha toparlandığımızı düşünüyorum. Çünkü sezonun geneline baktığınızda özellikle yaz transferlerinde birçok oyuncu katıldı aramıza. Ve ben de bu takıma katıldıktan sonra takıma yardımcı olabilmek için belki de biraz daha erken başlayabilmek adına bir sakatlık yaşadım. Takıma yardımcı olabilmekte amacım ama erken bir sakatlık yaşadım dediğim gibi. Ama şu an yavaş yavaş o adaptasyon ortamının, uyum ortamının sağlandığını söyleyebiliriz. Çünkü işler bizim adımıza daha iyiye gidiyor. İlk, ligin ilk yarısı sizin de ifade ettiğiniz gibi çok istediğimiz gibi değildi. Ancak şu an kupada iddialıyız. Ligde puan sıralamasında her zaman daha iyiye gitmeye çalışıyoruz. Bugün de aslında önemli bir galibiyetti. Dolayısıyla bizim adımıza ilk yarı belki istediğimiz gibi değildi ama umuyorum ikinci yarı çok daha iyi olacak ilk yarıdan. Açıkçası şöyle, deplasmanlarda zorlandığımız bir gerçek. Aslında şu ligin ilk yarısında belki deplasmanlarda çok bir maç kazanamadık. Biraz zorlandığımız, sizin de bahsettiğiniz gibi bir gerçek. Zor bir maç oynayacağız tabii ki ama aynı zamanda ben bu tür maçları güzel maçlar olarak da ifade edebilirim. Çünkü bu tür maçlar büyük maçlar ve büyük maçları ben de dahil olmak üzere bütün oyuncular oynamak için sabırsızlanırlar. İyi hazırlanacağımız bir maç olacak bizim adımıza. Önemli bir maç olacak. Varlığımızı hissettireceğimiz bir maç olacak bizim adımıza. Dolayısıyla gösterebileceğimiz çok şey olduğunu düşünüyorum o maçta da.